Gecenin altında bir mühür olsam mı? Bir kanın nasıl silahlar çirkinse hadi. Savaşsa görsem de dön bir kahana da düşmana. Üstüme atıyorlar gecenin altında yürüsem de. <laughs> Görürsem kanlı da düşmana da kimi görsem. Bir adam yanıma geliyor, merhaba seni bekliyordum diyordu sanki beni tanıma, o seni tanıyor dedi ki o seni görecek. Bir efsane.
Işık pahalısın, gün günlük dudusun. Ay pala sen gece paralısın. Abdurrahman abi geliyorsun da görebiliyor musun abi neyi? Gidiyorum gülmedi artık güzel. Abdurrahman abi nereye git diyor. Abdurrahman yemek yiyor, ışık pardon gece tutuşsun bir kanı büyüdü. Faruk diyor arabasını bindi yürüdü git esen oldu kral oldu hey. Sen neler yaptın abi abi söyle bana. Abdurrahman abi ne iyi gidiyoruz, ışıklar pahalısın güneş tutsun eseneler dursun dursun. Abdurrahman abi geliyor ama sen biliyor Murat Tiki. Abdurrahman abi ne yapacağız abi bilmiyorum, sağ vuracak bir işim var. Sağdan sola vuruyor, Allah'ı duyuyor, dünyanın en büyük insanı.
Ayşık pahalısın, günlük dudusun. Ay pala sen gece paralısın. Abdurrahman abi geliyorsun da görebilir musun ağabey neyi? Gidiyorum gülmedi artık daha güzel. Abdurrahman abi nereye gitti? Arap niye peşiyor ışık? Pardon gece tutusun bir kanı büyüdü. Faruk diyor arabasını bindi yürüdü gitti. Sen oldu kral ol hey. Sen neler yaptın abi söyle bana.
Abdurrahman abi ne iyi gidiyoruz, ışıklar pahalısın güneş tutulsun eselen kurallar
Duranlar
Durrahman. Abdurrahman abi geliyor ama sen biliyor Murat diyor ki Abdurrahman abi ne yapacağız
abi bilmiyorum, sağ vuracak bir işim var.
Sağdan sola vurup Allah'ı duyuyor, dünyanın en büyük insan oluyor çünkü Faruk bütün